Eski kaftanınızın aynısından mı olacak Naip Hazretleri?
Eskisini isteyeydik yenisine talip olmazdık. Elbet daha iyisini, daha güzelini hak ederiz.
İpekli çözcüden hatlar da okuyacağım.
Hı.
Astarına pamuktan kadife.
Hala?
Bahasını kadı halleder inşallah.
Yok. Kesemizden ödeyeceğiz elbet. Ne vakit yetiştirirsin?
En kısa vakitte hazır ederiz inşallah.
İyi. Üstadım, kaftanın pek eskimiş idi. O melanet lekeler de çıkmayınca yenisini diktireyim dedim.
Seninle iki kelam etmenin vakti geldi Mahmut. Yani dersiz ki Mustafa Hoca yanlış bilir idi.
Hem yanlış bilirdi hem de bu yanlışta ısrar eder idi. Üstüne gönül koyup bir afra tafrayla gidişi vardı ki.
Ya ne etseydi yahu? Onca talebenin önünde adama cahil demişsiniz. Yetmemiş bir de müderrisliğine laf etmişsiniz.
Evvelinde münakaşayı başlatan da oydu, müderrisliği halel getirmeye çalışan da. Asıl olan onun...
Anlamaz mısınız Mahmut? Mesele münakaşa etmek değil. Mesele gönül kırmak. Münazaradan beru sende bir haller var. Kendine çeki düzen ver gayrı. Dokunduğunu yeşerten bir adam iken, dokunduğunu kurutmaya başlayan bir adama döndüz.
Ben anlamazım üstadım. Ben sade vazife...
Vazifeni ben tayin ederim. Bundan gayrı yeni vazifen de kendine gelmendir.